Merhaba sevgili akrepler. Bugün hem iş hem de evde telaşlı tatlı bir koşturmaca içerisinde olabilirsiniz. Bugün detay gerektiren işlerle sizin ilgilenmeniz gerekebilir. Tüm yorgunluğunuzu keyifli bir seyahatle atabilirsiniz. Bugün 19 Aralık 2015 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Koç burcundaki Ay güne meraklı ve cesur enerjiler veriyor. Yeni deneyimler, farklı bilgiler için daha istekli olabiliriz. Öğleden sonraki saatlerde Ay, Yay burcundaki Satürn'le üçgen açı yapacak. Ateş elementindeki yoğunluk enerji ve motivasyonumuzu arttırabilir. Fiziksel hareketler, spor, seyahat ve geziler için günü değerlendirebiliriz. Uluslararası işler, eğitim, seyahat ve hukuksal konularda otorite pozisyonundaki kişilerden destek almamız daha kolay olabilir. Gece saatlerinde Ay, Uranüs ve Plüton'la kontak kurmaya başlayacak. Gergin ve huzursuz enerjiler biraz stres yaratabilir. Baş ağrıları ve migren gibi sorunlar yoğunlaşabilir. Geceyi sakin ve dinlenerek geçirmek faydalı olabilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.